Sokak yemeklerinden başlıyoruz.
Japon'da yılan yiyeceğiz. Yılan.
Kötü değil mi? Yılan tadı geliyor ağzına. Arkadaş ne böceği o? Ya gerçekten bir fikrim yok. <gasps>
Sana
Neden bunu yaptın? Burası 400 yıllık bir sokak.
kafadan dalmak istemiyorum ama dalayım senin için.
<laughs> Japonya'da ilk kez bir sigara alanı gördüm. Çok yakından çekmek istemedim insanları. Şu kırmızı bantın orada insanlar bakın 3-4 kişi yan yana durmuş sigara içiyorlar. İşte orası sigara alanı. Yani sokakta normalde hiçbir şekilde içemiyorsunuz. Şimdi buraya sıra sıra dizilmiş sokak yemeklerinden başlıyoruz. İki tane ürüne 1200 yen veriyoruz. Yani yaklaşık 7-8 dolar gibi bir şey. Evet, şimdi şöyle ürünlerimiz geldi. Üstünü tuzladılar da bir çekeyim hemen. Şuna shrimp diyorlar. İşte karides sıcak sıcak hemen kızartıyorlar. Bakın bu da kuyruğu. Bu da omlet. Sadece yumurtadan yapılan bir Japon yiyeceği. Şimdi bakacağız tadına. Üstünde tuzladı ya. Şu an ağzımızın suyu aktı bence. Yasin'in de aktı.
İlk baş ben.
Dur bir bak, <laughs> bekle beni. <laughs> Hiç beklemiyor ya. Ya bu sefer de video yarım yarım oluyor. Tamam hadi başla. Çünkü çok acıktı, dayanamıyor da.
Çok güzel.
Eti az sadece. Daha şişman bir tane yok mu ya?
Dikkat et, burada şeyi var ha.
Dışı böyle çıtır çıtır. Kızarmış tavuk gibi düşünün. Bol tuzlamışlar. Ağzınızda böyle dudaklarınızda tuz lezzeti kalıyor. Yasin bir tane bitirdi bile, bana bırakmadı gene. O zaman bir tane daha alacağım. Ye ye. Sonuna kadar bitireceğim.
Bu güzel ha.
İçi haşlanmış yumurta gibi. İçini göstereyim mi ben? Sadece yumurtadan yapılmış bir ürün.
Ben ekmeksiz yumurtayı yiyemem normalde ama bu çok güzel olmuş.
Puf puf. Yumurta böyle çok iyi çırpılmış. Dışı çıtır, içi böyle yumuşak puf puf bir dokusu var. Bakın böyle buradan göstereyim. Puf puf. Ya tam omlet gibi de değil. Sanki içinde böyle başka bir şey daha var. Yasin gene iki tanesini o gömdü. Bana gene sadece bu kaldı. <laughs> Ben size anlatırken. Şimdi ne aldığıma inanamazsınız. Yasin parasını <laughs> ödeyecek. Yılan eti. <laughs> Yasin yemeyecek.
Yılan.
Ay, düşünmeden yemem lazım ama düşününce şu an vazgeçecek gibi oluyorum. Yok, vazgeçmeyeceğim, tamam. Şöyle bir tabak daha aldık. Bu yılan etinden yapılmış bir ızgara. Bu da yengeç etinden yapılmış. Bu bayağı ağır.
Bakayım.
İçi çok dolu galiba.
Ve beklenen an geldi. Japon'da yılan yiyeceğiz. Yılan. Evet.
Yılanla mı başlayacağız?
Yılanla başlayacağım. Yılanla sen başla.
<laughs> Çok centilmensin. Başlıyorum.
Nasıl? Neye benziyor tadı?
Psikolojik etkilendim galiba. İlk geldi yaklaştı burnuma yılan kokusu geldi. Yılan kokusunu ne bilmiyorum ama bir yılan kokusu geldi burnuma.
<laughs> Yılan.
Düşünme ye dedim. Et, sade bir et ama böyle çok güzel diyemiyorsun. Yılan tadı var.
Ben bunu almayacağım.
Kötü değil mi? Yılan tadı geliyor ağzına.
Ben bu yılandan yemeyeceğim. Beğenmedim.
Bence karın doyurmak için, yani madem başka etleri yiyoruz, bu da yenilebilir.
Hadi yengeçe geçelim, ağzımı duruladın.
Bekle. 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 Şimdi böyle bakın küçük küçük balıkları yapmışlar. Bir de böyle böcekli fasulye var.
Merhaba.
Piyaz gibi, bizdeki piyaz gibi. Arkadaş ne böceği o? Gerçekten bir fikrim yok.
Bak burada küçük ahtapotlar var. Baby octopus. İçi yumurtalı.
Biraz şekerli ve soya sosa bandırılmış bir şekilde pişirmişler. Fiyatlar da şöyle, en küçüğü 500 yenlikten başlayabiliriz Yasin. Büyükten direkt başlamayalım. Bunlar da octopus cooked.
Okey. Bunun
Bütün bacakları var. 8 bacaklı. Kafasının içine de bunu koymuşlar ki burada da tonla. Yasin deneyecek şimdi.
hafif bir kokusu var. Koklamadan yemeniz lazım. Bana biraz öyle geldi. İçinde de yumurta olduğu için biraz yumurta kokusu var açıkçası. O yüzden ben yumurta kokusunu çok sevmem. Şimdi deniyorum.
Bacaklarından mı başlıyorsun? Nasıl?
Şekerli hafiften. Çok hafif bir şeker var. Yani bol baharat yapmışlar galiba. O şeyini bastırmış. Bu da fena değil. Değişik. Şu bacağından çekeyim. Bacağını ısırayım gör.
Kıyır kıyır mı, yumuşak mı?
Hafif kıyır kıyır. Bak bak.
Dişlerin arasında şu an ahtapot kaldı.
Güzel ha tadı.
Kafadan göm, kafadan, kafadan dal bakalım.
Kafadan dalmak istemiyorum ama dalayım senin için.
<laughs> Dal. Derisini sündürdün.
Güzel ha, fena değil ya. O kadar önyargılı olmamak lazım. Biraz ben önyargılı davranmışım. Güzel. Biraz da sen dene.
Önyargılı davranmışsın ama sen başladın, tamam. Yasin şimdi kafasını açtı. Benim yememi bekliyor yani. Böyle kafa derisi yüzülmüş insan gibi görünüyor şu an. Yumurta görünmüyor. Hala kırmızı yeri görünüyor. Böyle netlesene bir. Kötü değil. Güzel de değil.
Bak deniz kestanesi yiyorlar Ayşegül.
Böyle ortamda yemek kokusu var ama çok da rahatsız etmiyor. Hani böyle Asya mutfağı bazen çok ağır kokar ya. Ya öyle kesinlikle değil. Hatta böyle balık olan yerler bile çok aşırı balık balık kokmuyor. Kötü bir koku yok. Temizler belli ki. Ha ayrıca bakın şunu söylemeyi unuttum. Burası 400 yıllık bir sokak. Çok temiz. Yiyeceklerin tazeliğinden hiç şüpheniz olmasın. Çünkü bütün bu dükkanların arkasında çok iyi bir soğutma sistemi var. Yani sistemi çok iyi kurmuşlar. Önde görünmese de arka tarafta çok iyi bir soğutma sistemi olduğu için kesinlikle balıklar hepsi çok taze kalıyor. Bunlar da körili ekmek. Dışını susamla kaplamışlar. Bakın böyle içinde de köri sos var. İçi hatta böyle şey etli falan var. Çok köri sevmediğim için bunu denemeyeceğim arkadaşlar.
Şimdi bu sefer böyle biraz daha güzel tatlara gidelim dedik. Sevdiğimiz tatlara, çilekli mochi tatlısı. Japonların meşhur tatlısı. Çok güzel görünüyor. Her yerde var ama içinde ne var biliyor musunuz? Kırmızı fasulye. Göstereceğim şimdi. Hop, yumuşacık. Bulluk bulluk bir şey.
Çileği alayım mı Ayşegül?
Hayır aşkım, <laughs> neden çileği almaya yelteniyorsun? <laughs> Ben şimdi elimde bunu bir göstereyim. Şöyle bakın, yumuş yumuş bir şey. Yumuş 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 yumuş. Şöyle çileği çıkardığımda içinden de böyle kırmızı fasulye ezmesi çıkıyor. Diğerinde bu fasulyeler biraz daha tane tane. Bunda tam pürüzsüz. Çileğimizi geri koyalım içine. Şu yalnız şu acayip güzel bir şey bakın arkadaşlar. Benim sevdiğim olay bu. Muhtemelen bu da çok güzel çıkacak şimdi. Çileği çıkaracağım önce. Çileğin tadını biliyoruz zaten. Sadece şu mochi ve kırmızı fasulye kısmını yiyeceğim. Dolu dolu bir tat geldi ağzıma. Bu aşırı nişastalı ve dışını çok unlu yapmışlar. Benim sevdiğim mochilerden biraz daha farklı, daha unlu geldi bana dışı.
Hangisi daha iyi?
Benim sevdiklerim daha çok hoşuma gitmişti, dondurmalılar. Ben Londra'daydım. Buradaki demek ki orijinali böyle mi, burası mı böyle bilmiyorum. Nasıl olsa bir daha yeriz, o zaman öğreniriz. İçi de böyle fasulye. Fasulye de normalde burada daha tatlı oluyordu. Bu çok tatlı değil. O yenilerini getirdi abla valla. Tek lokmada hepsini göm. Göm göm göm. Nasıl? <laughs> Beğenmiş. Bunlar da fish cake arkadaşlar. Tamam, böyle kızarmış balıkları böyle hamur haline getirmişler. Yani hamur dediğim yoğurup balık keki olarak satıyorlar. Çok da güzel. Bazıları böyle peynirli falan hatta. Arkadaşlar şimdi Japon turşucusuna geldik ama o kadar güzel şeyler var ki. Her şeyin turşusunu yapmışlar. Bu ne? Marul.
Marul.
Marulu turşu haline getirmişler.
Kelem. Kelem bizimki.
Lahana. Patlıcan. Bakın bu da mesela Japon turpu. Kuşkonmazlar. Her şeyin turşusu var. Bu ne gerçekten hiçbir fikrim yok. Hiç güzel gözükmüyor. <laughs> O yüzden geçiyorum. Denemeyeceğim tabii ki. Bir de böyle acayip Japon atıştırmalıkları çok meşhur. Şöyle mesela koymuşlar. Bedava deneyelim.
O acılı bu zehir.
Bu ne?
Oo.
Bu neye bakalım? Bu da çok acı. <laughs> Çok acı.
Ondan yeme, çok acı yemin ediyorum. O kadar atma vallahi çok acı.
Kenarına geri koyalım.
Eh.
<gasps>
Sana söyledim.
Neden bunu yaptın? <laughs> Neden?
Aşırı acı.
Gözümden yaş geliyor. Yasin kulak, yemin ediyorum. Kulaklarımda hissediyorum acıyı.
Ben sana dedim bir avuç açacaktım bir de ağzına.
Şuramda acı.
Kızardım ha.
Acı şuramda.
<laughs>
Ne koydunuz bunun içine? Hey ya. Is it spicy?
Little bit.
Little bit. Okay.
It's here.
Okay. But baby.
ここ入って。どうぞ、please come.
Okay. Okay. Burada yiyeceğim diyor. Bu az baharat demiş, yiyorum. Like sushi. Çok güzel. Rice'ın üstüne şunlardan ekiyorsunuz. Sushi tadı ya bildiğin, çok güzel. Ne kadarmış? 600 yen yaklaşık. 3 dolar falan.
Baksana burada zaten şey demişler ya bu acı diye biz bakmadan almışız.
Evet, şuraya basmışlar acıyı diye. Herhalde şu. Ama şu an ben şundan da tatacağım Yasin.
Tamam.
Hatalarımdan ders almayıp. <laughs> Çok kötü. Atalım.
Nasıl?
Çok kötü. Ağzım tadını gene bozdum. Böyle ekmekimsi şeyler var. Örneğin şunun içinde beşamel sos varmış. Çok lezzetli görünüyor. Ama ondan şimdi yemeyeceğim. Diyor ki beleşe bir şey tattırıyor. Gel alalım, gel alalım.
Bak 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 bak.
Tattırdığı şey de kestane. Yasin de Bursalı bu arada.
This is kestane.
Yes.
Onlar da aynı şey söyledi, duydun mu?
Aynı şeyi söyledi, evet.
Kestane diye biliyorlar.
Japonca'da da kestaneymiş Yasin. Nasıl?
Delicious, very nice.
Görmemiş gibi kestane yiyoruz.
Very nice. Very delicious.
Valla bedava diye yiyoruz.
Bak teyze kestaneleri buraya koyuyorlar, tattırıyorlar.
Şimdi tamamıyla matcha üzerine kurulmuş bir kafeye giriyoruz burada. Hepsi bakın matchalı. Bir de böyle matchalı lokum gibi bir şey var. Ben esas onu merak ediyorum. Onu denemek için içeri gireceğim. Televizyonda bile matcha <laughs> tatlıları var. Ama oturmaya yer yok. Yere böyle çömeşip yiyoruz. Şimdi böyle take away alınabilecek ne varsa ondan almak istiyorum. Bir de olayı çözdük. Böyle 4 tane dondurma tipi var. Standarttan başlıyor süper premium'a kadar. Premium olanların matcha oranı daha yüksek ve gördüğünüz gibi ona göre daha da yeşil. Aldım bunu, deneyeceğim ama verirken bir de bir uyarıda bulunuyor. Sakın dışarıda yeme, içeride yiyeceksin diye. Burası aslında yemek sokağı olmasına rağmen, yemek market sokağı olmasına rağmen sokakta yemek yasak. Böyle dükkanların içinde yemeniz gerekiyor. Muhtemelen hani temiz kalsın sokaklar, kirlenmesin diyedir. Şundan da 3 tane istedim ama koymadı. Al fazla para koy değil mi? Yok, yapmıyorlar öyle şeyler işte. Renge bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Yemyeşil. Şu üstündeki de çok değişik bir şey. Dokusu farklı duruyor. Oo, aşırı yumuşak. Dokumdan daha yumuşak gördüğünüz gibi. Şimdi başlayacağız. Önce dondurmasına bakacağım. Çok yoğun maçalı. Umarım severim. Evet. Maça çok yoğun. Bir tık daha az olunca bence benim için daha ideal. Maçayla doğmadım ya. <laughs> Ama maçasız yapamayabilirim artık. Alp uyuyor. Uyandırıp yediresim var. Çok sevdi ya bugün. Bir tanesini ben yiyeceğim. Bir tanesi Yasin'e. Bıngıl bıngıl bir şey ya bu. <laughs> Böyle.
Var ya, bence bunu gene kırmızı fasulyeden yapmışlar. Kesin kırmızı fasulyeyle matcha'nın karışımı bence. Tabakla falan satıyorlardı. İyi ki tabakla almamışım. Sevmezdim ama dondurması güzel. Bugünlük bayağı doydum ya. Çok yedik sanki. Tamam. Japonya sokak mutfakları videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ve şu an Japonya mutfağı benim için bir numaraya yükseldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz, sevdiniz mi? Eğer videoyu izlemekten keyif aldıysanız lütfen like'a basmayı unutmayın. Ve yiyecekler hakkındaki yorumlarınızı aşağı yazın. Abone olun, bildirimleri açın. Hepsini yapın ki bir sonraki videoda tekrar görüşelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.